Merhaba arkadaşlar, ismim Ufuk Şen. Nasılsınız? Bugün sizlere alanınızda en iyi olmak ve para kazanmak konusunda 3 part halinde size bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Bu konu aslında 3 parta ayırmamın sebebi şu. Önemli konular olduğu için arkadaşlar ilk başta gelişim aşaması, ikinci de gelişimden sonraki aşamada ne yapmamız gerektiği, üçüncü de kendimizi pazarlama ve reklam konusunda nasıl ilerlememiz konusunda 3 parçaya ayırarak size önemli bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Bunları yaptığınızda zaten otomatikman para sizi bulacaktır arkadaşlar. Çünkü tabii bu elde bir zaman aralığı var. O zaman aralığında kendinize ayırmanız ve o konu hakkında da çalışmanız gerekiyor. Şimdi sırasıyla gidecek olursak tabii bunları madde madde sıralamak yerine doğaçlama gideceğiniz alanlar olacak ama çekirdek yapı olarak bazı önemli merkezi konulara da önem vermeniz sizin için açınızdan çok önemli arkadaşlar. Şimdi ben sizi tercih ederken nasıl tercih etmem gerekiyor? Yani bana sizi tercih edecek sebepleri vermeniz gerekiyor. Yani bu nedir? Kendinizi kişisel gelişim aşamasında veya bu işte geliştirme aşamasında insanların sizi tercih etme sebebi vermeniz gerekiyor. Farklı mısın? Ne kadar iyisin? Ne kadar ilginç çalışmalar yapabiliyorsun? Müşterinin ve kitlenin ilgisini ne kadar çekebiliyorsun? Bunlar çok önemli konular arkadaşlar. Bakın altını çizerek söylemek istiyorum. Artık salon tasarımı yaptığında, salonda bir LED tasarım yaptın, duvara bir tane TV koydun, yukarı bir avize koydun, bir tane halı koydun, render'a bastın verdin. Artık böyle bir işten para kazanmak istiyorsanız kusura bakmayın, para kazanamazsınız. Ben bunu özellikle sizin altına üstüne basa basa söylemek istiyorum. Bu konu hakkında kendinizi düşünün arkadaşlar. Kendinizi geliştirme aşamasında karşı tarafın, müşterinin veya kitlenin sizi tercih etme sebebi belirlemeniz gerekiyor. Farklı mısın? Üzerine basa basa söylüyorum. Yapacağın iş farklı mı? Yaptığın tasarım farklı mı? Bir mimar olarak, iç mimar olarak, peyzaj mimar olarak veya 3D görselleştirme uzmanı olarak yaptığın tasarımların karşı taraftan ilgi çekiyor mu? Klasik tasarımları bir kenara bırakalım. Artık her taraf klasik tasarım kaynıyor. İstediğimiz yerde istediğimiz görselleri bulabiliyoruz ama insanlara sizi tercih etme sebebi vermeniz gerekiyor. Bakın ben burada profesyonel manada sizin gelişmeniz açısından çok önemli bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Onları da veriyorum zaten. İlerleyen aşamalarda videonun devamında da vereceğim. İkinci, üçüncü partları da mutlaka izlemeniz gerekiyor. Orada da çok güzel bilgiler vereceğim. Ancak bunları yaptığınızda belli bir kısma gelip o kısmın üzerinde siz eğer vizyon oluşturursanız ilerleme sağlayabilirsiniz. Çünkü bunlar temelde sizin çekirdek kısmında yapacağınız bazı önemli hususlar. Diğer kısımlar zaten sizin iç kısmınızdan, iç dünyanızdan doğaçlama olarak yapacağınız bazı önemli kısımlardır. O müşteriyle konuşma, müşteriyi bulma, sosyal medya uzmanlığı, farklı unsurları ben zaten ikinci, üçüncü videolarda anlatacağım. Ama buradaki önemli kısım sizin kendinizi geliştirmeniz ve insanlara sizi tercih etme sebebi vermeniz.
Ya durup dururken ben sizi tercih etmem. Siz yaptığınız çalışmalarla kendinizi tercih sebebi haline getirebilirsiniz. Bu çok önemli bir konu. Ama bunu yapmadan önce bol bol antrenman yapmanız gerekiyor. Nasıl? Sporcular nasıl bol bol antrenman yapar? İşte vücut çalışırlar, bisiklet antrenmanları yaparlar, koşu antrenmanları yaparlar ve kendi eksik noktalarını görürler. Siz de iç mekanda veya dış mekanda tasarım ve görselleştirme alanında çalışma yaparken kendi eksiklerinizi görüp orada notlar alıp o eksikleri tamamlamanız gerekiyor. Eğer iç mekanda kaliteli görselde, gerçekçi görselde sorununuz varsa o konuya odaklanmanız gerekiyor. Işık konusuna, modelleme konusuna, gerçekçi görseli oluşturacak unsurlar konusuna, fotoğraf konusuna, yani fotoğraf çekmek de sonuçta bir renderla ilişkili bir konudur. Dış mekanda peyzaj unsurları, bitkilendirme, peyzajın binayla olan uyumu ve diğer unsurları siz burada kendi eksiklerinizi belirleyerek o eksiklere doğru ilerlemeniz gerekiyor. Yani ben bunu sevmedim, ben bunu yapamadım. İşte müşteri dış mekan istedi, ben dış mekan yapamıyorum, animasyon çalışması yapamıyorum diye siz müşteriye geri çeviremezsiniz. Bu aslında antrenman odaklı bir çalışma prensibidir ve çözüm odaklı bir çalışma prensibidir. Çözüm odaklı kısmına geleceğim. Burada bol bol antrenman yaparak sınırlarımızı zorlamamız gerekiyor. Zorlarken de eksiklerimizi not alıp o eksikler üzerinde ilerlemek gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli bir konu. 3D görselleştirme gerçekten üzerinde efor sarf edilmesi gereken zor bir konudur. Eğer benim anlattığım konuları zaten sırasıyla yaparsanız ya para kazanmanız gerçekten yani %90 oranında gidişat noktanıza uyuyor. Yani öyle söyleyeyim ben size. Yani bu konuda para kazanabilirsiniz. Bunu samimiyetle söylemek istiyorum. Ama tabii bunlar uzun vadede aynı zamanda zamana bırakılan, zamanla olan bir şeyler. Yani bazı kısımları zamana bırakmanız gerekiyor ki kendi gelişiminiz açısından onun üzerine bakıp ilerleyebilirsiniz. Şimdi zaman konusunda şunu söylemek istiyorum ben size. Bu konuyu şuraya bağlayacağım. Bizim müşterilerimize konuşmamızda arkadaşlar yeri geldiği zaman müşterilerin şöyle bize geri dönüşleri oluyor. Yani diyorlar ki işte bir arkadaşa iş verdik ama işi tamamlayamadı. Yarıda bıraktı. Bu ne demek oluyor? Bu kişilerin gerek ekipman olarak gerek de kendi eğitimleri konusunda yeterli donanıma sahip olamamadan, yani bilgisel ve teknik anlamda yeterli donanıma sahip olamadan işi yarıda bırakıp gitmeleri. Sen biriyle anlaşıyorsun müşteriye. İç mekanda kaliteli çalışmalara sözü veriyorsun. Dış mekanda kaliteli görsel çalışmalara söz veriyorsun. Animasyon söz veriyorsun ama yarıda işi bırakıp kaçıyorsun. Böyle olmaz. Sen eğitim açısından da donanımlı hale gelmen gerekiyor. Sistem açısından da donanımlı hale gelmen gerekiyor. Tabi burada şöyle bir şey var. Para harcayarak para kazanma. Çünkü donanım dediğimiz şey günümüzde 30 bin liralık bir bilgisayar, en az 30 bin liralık bilgisayar gerekli. Ha ben bunu laptopta yaparım derseniz laptopta yapamazsınız. Laptop zaten hani bize öneriler geliyor, işte sorular soruyor, hocam işte render için ne almam gerekiyor derseniz laptop olmaz. Laptop sadece Multimedya cihazıdır. Laptopta video izlersin, film izlersin, ufak tefek render çalışmaları yaparsın ama büyük bir iş geldiği zaman yarı yolda kalırsın. İşte bu yüzden hem kendi eğitimine zaman ayırman gerekiyor hem de bilgisayar ve teknik anlamda donanım kısmını da halletmen gerekiyor. Bu da işin farklı bir boyutu arkadaşlar. Çünkü sen müşteriye dış mekanda ben 3 tane bloğun renderını alamam, animasyon alamam, iç mekanda bunu yapamam, şunu yapamam diyemezsin. Sen çözüm odaklı çalışma prensibine doğru çalışman gerekiyor. Çözüm odaklı çalışma prensibi nedir? İlk başta bu dediklerimi yanlış anlamayın. Genel çerçevede konuşuyorum. Bir plugin'i kuramayan, bir programı kuramayan bir insanın ilerleme aşamasında bu çözüm odaklı çalışma prensibinde direkt havlu atarak işi bırakması ve devamında işi sürdürememesi. Yani bunu ilk başta dakika bir gol bir. İlk golü yedi. Programı kuramadı. Çünkü niye? İlk kullanıcının zaten kendi acemilik durumundan dolayı birçok problemlerle karşılaşır. Siz ilk bir olaya girdiğinizde bütün problemler sizi bulur. Bu doğanın gereğidir. Çünkü o konu hakkında yeterli bir donanıma, yeterli bilgiye sahip olmadığınız için bazı problemlerle uğraşırsınız. Bunlar normal doğal olan şeylerdir. Ama sen bu sorunlar çerçevesinde bu sorunları aşarak ilerlemiyorsan sorun sende. O yüzden çözüm odaklı çalışma prensibinde eksik gördüğün konuları oraya yoğunlaşarak onları tamamlayarak ilerlemek arkadaşlar. Tabi bunlar belli bir zaman çerçevesinde gereken bu olaylar. Ama sadece ben SketchUp'ı öğrendim. En basitinden Enscape Render motorunu öğrendim. İki kare veririm, render'a gönderirim. Yaparsın. Ama nereye kadar yaparsın? Orası da meçhul. Bu tecrübeyle sabittir. Onu yapan arkadaşlarımız 2-3 işten sonra dördüncüde tıkanırlar ve devamlılığını getiremezler. O yüzden kendiniz ilerleme konusunda, kendinizin eğitim, öğretim ve ilerleme konusunda hangi alanda gidiyorsanız, her alan olabilir, herhangi bir iş, meslek dalı da olabilir. Bu konuda yeterli eğitim süresini kendinize ayırın arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Aynı zamanda kendi iç motivasyonunuzu sağlamak. Bunlarla ilgili aslında diğer videolarda ben önemli bilgiler vermiştim. İç motivasyon olarak kendinizin dış etkenlerden koruma, olumsuz insanların size vermiş olduğu dışsal motivasyon, negatif motivasyon dediğimiz olaydan biraz sıyrılmanız gerekiyor. Yani sen bu işten para kazanamazsın. Sevdiğiniz iş üzerinde ilerlemek aslında sizin gelişmenize, bu işi ilk başta severek yapmanızı, daha sonra para kazanmanızı sağlayacaktır. Ama dışarıdan gelen işte çevresel etkiler dediğimiz bazı negatif unsurların size dıştan verdiği motivasyon ve telkinlere hiç aldırmayın. Onları hiç umursamayın ve kendi bildiğiniz yolda, sevdiğiniz yolda devam etmeye çalışın. Kendinizi geliştirin ve ilerleyin arkadaşlar. Sınırlarınızı zorlayın. Zorlamadan gelişim olmaz. Hangi konuda olursa olsun. Yani spor konusu olsun, farklı konular olsun. Her konuda bir yerde sınırlarınızı zorlamanız gerekiyor. Ama bu demek değildir ki böyle yani saatlerce bununla uğraşayım. Yani bütün kendi kişisel olayımı bırakayım ve bunlarla uğraşayım. Hayır. Çalışma prensibi bakımından benim her zaman söylediğim bir konu var arkadaşlar.
Verimli çalışmak, çok çalışmak değil, verimli çalışmak. Siz ancak verimli çalıştığınız zaman iyi bir çalışma sürecine girmiş olursunuz. Ama günde 16 saat, günde 10 saat değil, günde 4 saat çalışıp gerçekten verimli çalışma süresini kendine ayırdığınızda, o antrenman düzenini yaptığınızda diğer olan eksikliklerin tamamlandığını göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü eksikliği tamamlamak sizin kendinize olan güveninizi tazelemeniz anlamına geliyor. Çünkü yeni başlayan insanlarda her zaman o bilgi eksikliğinden dolayı karşı tarafla konuşurken mutlaka bir acemilik, mutlaka bir kendine güvensizlik olur. O da zaten bilgi doğrultusunda kendine olan güveninin az olmasından dolayı arkadaşlar. O yüzden en başa döndüğümüzde kendinizi geliştirmeniz, motivasyonunuz, antrenman düzeyiniz, kendi eksiklerini görmeniz ve ilerlemeniz konusunda kendinize zaman ayırmanız gerekiyor ve sabırlı olmanız gerekiyor. Şikayet değil, çözüm odaklı çalışma prensibi ve en başta dediğim olay arkadaşlar, insanların sizi tercih etme sebebi belirlemeniz gerekiyor. Bu en önemli konu. Bu maddeler birleştiği zaman aslında kendi kişisel gelişiminizi bu konu üzerinde ve diğer iş sektörleri üzerinde aslında tamamlandığını göreceksiniz. İlk bölüm böyleydi arkadaşlar. Çok uzatmadan çekirdek konulara değindim. Bu konuların altında aslında birden fazla madde var. Sizler de eğer eksik gördüğüm noktaları, eksik gördüğünüz noktaları ve katmak istediğiniz noktalar varsa bu videonun altına yayınlayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz.